Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni serilerle devam ediyoruz. Ee, Counter Strike Global Offensive serimize başlayacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere uzun süredir zaten e, sektörde olan bir oyun. Severek de oynanan bir oyun. Artık dedim biz de böyle bir kendi çapımızda seriler yapalım. Ee, ilk serimizin ilk maçı ölüm maçı olacak arkadaşlar. Daha sonra ranked falan maçlara da gireceğiz. Ama önce ölüm maçıyla girelim istedim. Biraz daha zevkli, eğlenceli oluyor. Daha sonra diğer maç türleriyle devam edeceğiz. Dust ikide e, umarım oynarız. En sevdiğim haritalardan bir tanesi. Genellikle de zaten e, Counter Strike Global Offensive oyuncuların tercih ettiği bir harita. Oyunumuza başlayalım. Bakalım neler olacak. Merak ediyorum. E, bu arada arkadaşlar hesabımızı yeni açtık. Ee, özellikle seviye atlama konusunda e, ilerleyen zamanlarda çeşitli tüyolar vereceğiz. Nasıl atlayacağız, neler yapacağız vesaire gibi. Bunu özelde ayrıntılı bir video çekeceğiz. Ee, şu an sıfır bir hesapla gireceğiz arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Ee, kutu düşüreceğiz, kutularımızı açacağız hep beraber. Çeşitli videolar çekeceğiz. Anlayacağınız heyecanlı e, bölümler olacak. Şimdi maçımıza girelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Teröristle başlayalım arkadaşlar. Isınma maçına yetişememiş olmanız da gerçekten çok hoş oldu. Ne oldu ya? Bir gittik geldik bir şeyler oldu ya. Oo. Of! Herkes aldı ya. Üç kişi aldı. Yok artık.
Of. Öf. Duvarın arkasını mı gördün mübarek? Duvarın arkasını mı gördün ya? Öf. Biraz lag var herhalde oyunda. O yüzden sıkıntı çekiyoruz. Neyse bazen böyle oyunda lag olması iyi oluyor. Vuramıyorlar çünkü böyle titreye titreye yürüdüğümüz için. Ee, öyle bayağı bir oyun kazanmak mümkün oluyor yani. <clears throat>
Very good.
Very good. Nereden vuruyor ya? Öf. İntikam soğuk yenen bir yemektir desenize. Ha? Ho, oraya biri koşturdu sanki.
Hadi be. Nereden yardırdın be adam?
Very good shooting.
Ben sürekli aynı tüfekle ee, gidiyorum ama hayırlısı.
Nice shooting. Nice shot, my friend.
İkisini de aldım.
Nice shot.
Ohohoho! Ben orada üçünü alırken bıçak yememe kaç puan? Peki. Peki kaç puan? Gerçekten. Efsane oldu.
Very nice.
O nasıl bir şey ya?
Very good shooting. Very good shot.
Of, sinirlerim gerildi ya.
Very good.
<laughs> Doğar doğmaz.
Nice shooting. You got him.
Benim sinirlerimi gerdiniz ya. Bu iyi oynuyorum ama. Kendimi beğendim. Biraz bodozlama, böyle salak salak ölsem de e, benim en büyük problemim. <laughs> Of.
Şimdi ben böyle, e, standart, of, beğendiğim silahlarla, beğendiğim silahla oynuyorum da, e, <clears throat> ilerleyen zamanlarda daha güzel silahlarla oynayacağız. Serimizin ilk videosu, artık o kadar, e, idare edeceğiz. <laughs>
Nice shot. Very good shot.
Ağzını burnunu kırdım. Öf, onu da alsaydım ya ya arka arkaya tak tak tak. Hepsini alıp geçseydim ya. İyi oynuyoruz ya. Takım arkadaşları da iyi. Beğendim.
Very nice.
Şimdi beğendim derken ee, şak diye ölüyormuşum. Öf artık.
Nice shot, my friend. You got him. Very good.
<clears throat> Ve biz kazandık. Biz kazandık. Gerçi gene az kişi öldürmüşüm ama ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu ee, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ölüm maçımızı kazandık. Ee, bir şey düşüremedik gerçi ama umarım bir şeyler düşürdüğümüz maçlar da olur. Gördüğünüz gibi seviyemiz daha çok düşük. Ee, beraber ilerleyeceğiz. Beraber artacağız, artıracağız seviyelerimizi. Bakalım ilerleyen bölümlerde e, neler yapacağız göreceğiz.
Yepyeni silahlarla, yepyeni kutu açılışlarıyla ve daha fazlasıyla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada benimle maç e, atmak isteyenler e, olursa lütfen videonun altına yorum olarak e, yazsınlar. Bir dahaki videomuzda onları da konuk olarak alalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.